Bunu söylüyor. Bunu da biz size söylüyoruz. Ha. Demek ki Suriye, Musul ve Azerbaycan Türkiye ile beraber Doğu'nun da söylediği gibi bu meselede çözülmemiş hiçbir problem kalmayacaktır. Zaten Kürtler, Kürt meselesi şu anda hem sonsuz ölçüde çözülmüştür hem de çözülmeyecek bir noktaya gelmiştir. Bir açık artırmaya, bir acemi, çocuk dediği, benim dilimde ağır sözler var. Ha, yeni kitaplarımda var.
Aman hocam şimdi RTÜK'le savcılıkla uğraşmayalım bir de yani ağır sözler deyince.
Hayır, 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 hayır.
Yok sansür koymak anlamında anlamayın da.
Benim gibi. Biz şunu yazarız. Eğer Türkiye'de Tayyip Bey sadarette ise, Abdullah Gül Bey riyasette ise ölmüşüz de haberimiz yok. Bu bilimsel bir laf. Bunu kabul edemeyiz biz. Bunu yüksek komutanlar da iyice, ha, gayet açık olarak söyleyeyim. Sömürge nedir? Şimdi Yalçın Küçük Hoca bir sömürge tarifi var. Onu getirmemiş buraya. Bir yığın klasör getirdim. Sana getirdiğim onlardan bu akşam Balat'ta dünden beri seçtiklerim. Ha. Nasıl tarif edersin sömürgeyi? Ben her televizyon programımda öyle tarif ederim. Üç kişi yan yana bir resim var. Abdullah Gül Beyefendi, Babacan Beyefendi, evet, Mehmet Şimşek Beyefendi, evet.
Ali Babacan. mister Mehmet Şimşek. Peki nedir? Ne yapmış bunlar üçü yan yana duruyor?
Ha, üçü, üçü yan yana bir ara resim çıkmış. Ben onu gösteriyorum. Ey gençler, ey orgeneraller, ey kuvvet komutanları, bir ülkede Abdullah Gül,
Ali Babacan.
Ali Babacan, Mehmet Şimşek bugünkü oldukları yerderse, o ülke hangi ülke olursa olsun orası sömürgedir. Tarif budur. Neden? Onlar Türkiye'de hiç çalışmadılar ki. Hiç çalışmadılar ki. Hiçbir taşı kaldırıp öbür taraftan, buradan kaldırıp buraya koymadılar. Abdullah.
Yani şunu mu söylemeye çalışıyorsunuz? Bir takım devletlerin ya da emperyalist bir takım güçlerin adamı olarak çalışıyorlar şimdi. Bunu mu, bunu mu söylüyorsunuz?
Hayır efendim, ben onu söylemiyorum. Ben çok basit. Abdullah Gül'ün Türkiye'de yaptığı hiçbir iş yok. Şimdi göstereceğim onu. Nevzat Yalçıntaş'la Sabahattin Zaim aldılar onu on sene o Suudi Arabistan'a çalıştı.
Ali Babacan.
Türkiye'ye hiçbir şeysi yok. Hiçbir şey de bilmez, öğrenmez de. E, ikinci iddianamede de var.
Bundan önceki Genelkurmay Başkanı Yaşar Paşa Hazretleri'nin kakkuk İngilizcesi diye bakıyorum. Ben İngilizce bilir mi? Ben diyorum ki Birleşmiş Milletler'de bir konuşması var. Bakın. Orada Amerikalılar kulaklık taktılar. Hiçbir şey anlayamazsın. Bunları söylüyoruz. Öğrenemezler. Şimdi biraz öğretmişler. Aa, böyle e, bu, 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 Aydın Doğan'ın gazetecileri ne yapar biliyor musun? Şimdi yeni. Ben bunlara dikkat ederim. Hiç Abdullah Gül'ün böyle bir resmini koymazlar. He, gidiyor yandan. Hep gülen. Bir şeye benzetiyorlar ona. Başka tarafları yok. Gülcü bunlar. Ha, bunlar üçü böyle varsa, yani Türkiye'de ne diyeceksin ilkokulda? Oğlum çalış, çalışkan ol, iyi iş yap, vatana hizmet et, Cumhurbaşkanı olursun. Oğlum çalış, vatana hizmet et, şu olursun, bakan olursun. E bunlar hiç çalışmamış ki. Hiç çalışma. O zaman evet, çalışmamışlar.
Türkiye'ye çalışmamışlar. Evet.
Türkiye'de hiçbir denemeleri yok. Öyle yükselerek bir yere gelmemiş. Ha, böyle durum varsa biz sömürgeyiz. Ölmüşüz de haberimiz yok. Şimdi bu çocuk için bak Sabahattin Zaim. Kim öpüyor? Elini, elini kim öpüyor?
Bir gösterebilir miyiz hemen? Ben de göreyim.
Görünüyor mu? Ha, öper.
Bir saniye, bir saniye hocam.
Öp babanın elini. Ha. Bakın kim öpüyor?
Evet, abdullah Gül.
Abdullah Gül'ü öper. Çünkü çünkü kimi taşıyor Abdullah Gül?
Sabahattin Zaim mi?
Hayır, Ertegün'ü.
Ha, Ertegün.
Ha. Ha ikisi de bak.
Nasuh Er, Ahmet Ertegün mi?
Evet.
Evet, Ahmet Ertegün.
Sabahattin Zaim de İbrani asıllıdır, Ertegün de İbrani asıllıdır.
Hemen bir küçük not. Sabahattin Zaim adına bir üniversite kuruyor İslamcı bir vakıf.
Kurar, kurar.
Ee, Darüşşafaka'nın binasında kuruyorlar bunu.
Kurarlar, kurarlar, kurar.
Evet.
Ha, ha. Bunu da getirmişim, arıyordum. Bunu da görün. Ertuğrul Özkök. Bunu görsün. Ayşe Arman'dan rica ediyorum bunu Ertuğrul Özkök'e göstersin. Yürürken Nişantaşı'nda. Dilekçe, sen biliyor musun bunu?
<laughs> Evet.
Nedir bu?
Buyurun.
Ha. Abdullah Gül, Abdullah Gül, sen çok büyüksün, senden büyük yok. Sen e, e, dikiyorsun, ediyorsun, Cumhurbaşkanı olma.
Şahanesin.
O zamanki projeleri oydu.
Evet.
Çünkü e, e, Tayyip Bey'in e, ruhsal durumunu biliyorlardı. Arada kızıyor, bunlara zahmet ediyorlardı. Tayyip Bey'i yukarıya çıkartacaklar. Ondan sonra bunu başbakan yapacaklardı bu. Ben de şu kitapları yazdım. Sara kitaplarını, epilepsi yazdı. Tayyip Bey de dedim, Cumhurbaşkanı olamaz. Bunlardan dolayı diye. Ha, şimdi şunu da yapıyoruz. Bir tane daha burada bulduk. Şimşeği buldum. Ne yaptım şimşeği? Ha, şimşek, şimşek.
Şimşek şey elinizin altında.
Şimdi Kurmay subaylarına hitap ediyorum. Televizyona çıkartmışlar bu şimşeği. Şimşeğin bilmez bu. Diyor ki, şimdi bir de iftar çıktı. İftar diye bir şey. Nedir iftar? Politik miting. Bu A K P'liler çıkıyor, her akşam bir yerde politik miting yapıyorlar. Tayyip Erdoğan da onu yapıyor. Hani dine yakışmaz. Sadece bunu söyleyeyim. Bu da çıktı bir yerde. Böyle bir çocukcağız bu. Bir çocukcağız. Gelecek sene ben ellinci yıl e, mezunu olacağım siyasal bilgiler. Gitmeyeceğim. Böyle adamları mezun ettiniz diye. Diyor ki ben diyor ne güzel diyor. Hem Tür, e, Kürt'üm diyor hem de diyor Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. Türk'üm diyemiyor. O Kürtlere de söyleyeceğiz. Mesela ben de şimdi neyi gösteriyorum? Sen de vatandaşlık çok diyorum. Sen bir de İngiliz vatandaşısın. Yani şimdi Halil Nebiler dostum, böyle dillerde ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım diye laflar yoktur. Onlar ilkokullarda olur. Başka öyle laflar yoktur. Tayyip Bey de bilmez, ne bilecek? Öğrenmez, öğrenme kabiliyetlerini tüketmişler. Ha, şimdi bu İngiliz vatandaşı Londra'da havaalanına girdiği zaman buna "What's your nationality?" dedikleri zaman "I am a citizen of English." Böyle mi diyecek? Bilmem ne mi? Hayır, ben İngilizim denir. Bunda utanılacak bir şey yok. I am a citizen of United States of America mı diyor? Böyle kepazelik olur mu? Nereden çıkartıyorsunuz? bin doksan beş yılından beri, Papa'dan beri bu topraklara Türkiye denir. Bunlara da Türk denir. Türk bir genel addır. Ha, şimdi buraya geliyoruz. Burada.
Osmanlı kendisini Osmanlı derken bile buraya Türk diyorlar değil mi hocam?
Ha, bu, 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 bakın, bakın, bakın. Ey, ey bu ülkede sorumlu insanlar. Onurumuzu kırdırmayın. Bu adamcağız Türkiye'de hiçbir iş yapmadı buraya kadar. Ancak sömürgede olur. Bu adam Türkiye topraklarında yaptığı bir tek iş vardır. Amerikan Büyükelçiliği'nde tercümanlık ve Irak işgal edilirken Kürtçe tercümanlık. Amerikan askerlerine tercümandır bu.
İşgalci askerleri.
Evet.
Evet.
Başka hiçbir şey yok. Eğer bir ülkede böyle bir kimse, bu adam İngilizlere sadakat etmiştir.
Yemin etmiş değil mi hocam?
Evet, bugün tahmin ediyorum Egemen Bağış da öyledir. En az iki tane başka ülkeye sadakat yemini etmiş.
Adam var burada. Egemen Bakış da Türkiye'de. Elini sıcak sudan çıkartıp soğuk suya dökmemiştir. Eğer ey orgeneraller, ey kuvvet komutanları, bunu size bir bilimsel gerçek olarak söylüyorum. Eğer bu topraklarda hiçbir iş yapmamış bir insan, bir tek kalem oynatmamış bir insan, milletvekili ve bakan oluyorsa, Egemen Bağış gibi, Ali Babacan gibi, kimdi o adam? Adını unuttum. Ha, unutuyorum canım. Abdullah Gül gibi, Mehmet Şimşek gibi. Size söylüyorum. Biz bir sömürgedeyiz. Bunu bilin. Bunları çok açık olarak söylüyoruz.